Selam arkadaşlar, 4. bölüme geçtik. Hemen başlayalım.
The Nazi.
En son A Traitor bölümünü bitirmiştik.
You need to make contact with a friend.
Şimdi de Under Their Noses bölümüne geçtik.
All has not gone to plan. Several of your companions have left.
Hemen hard'ımızı seçtik, başlayalım. Bu bölümde tıpkı ikinci bölümde olduğu gibi iki karakterle birlikte oynuyoruz. Casus ve Sniper'la birlikte oynuyoruz. Yine Sniper'la uzaktan düşmanları tek tek avlarken Casus'la da üniformamızı değiştirmiş bir şekilde esir düşmüş askerlerimizi Nazi konvoyundan kurtarmamız gerekiyor. Hadi başlayalım. Zaten şu an casusumuz sub officer kıyafetini giymiş. Konvoyun gelişini bekliyor. Kısa bir bölüm. Uzun bir bölüm olmayacak. Esirleri kurtarır kurtarmaz bölüm bitecek. Bizden ekstra bir görev beklemiyor. Görev istemiyor. Hemen Nazi askeri selam da verdi. Evet, bu bölümün tek zorluğu fark edildiğiniz an bir süre başlıyor. O süre içinde bitirmeniz gerekiyor. O yüzden tek tek fark ettirmeden gizlice avlamak lazım. Bu arkadaş gitti. Şu arkadaş gelsin, şu arkadaşı da alayım. Evet, sniper'ımız da burada bekliyor. O officer'dı da sniper şurada işte. Bizim tam karşımızdaki binada. Şurada tam tepemizde bir officer var. O officer'ı almayı düşünüyorum. Onu sniper'la indireceğim. Ama önce şu arkadaş bir gelsin. Gel abi. Sal kendini. Tertemiz. Şimdi bakın şurada officer var. O bizi tanıyabilir. O sebeple şöyle bir geldik ama şimdi bunu tek atışta kafadan vurur muyuz? Deniyoruz. Vuruyormuş. Of, adam ters döndü be. Şimdi onu hallettik. Merhaba asker. Officer kıyafetini alalım. Üniformayı giydik. Tamam, artık bizi pek tanıyan olmaz. Şöyle bir bakalım burada birileri var mı? Evet, burada da bir officer var.
O arkadaşı alacağım da. O arkadaş bizi görür ya. Ona bir bozuk para atalım. Yani silahlı bir çatışma olabilir. Bu arkadan gelir. Can sıkar. Abi sen bizi görme. Böyle açıktan aldım. Sen ne yapıyorsun la burada? İşiyor mu tek başına? İşiyor gibi duruyor ama neyse.
They won't see it coming.
Başka yoktu değil mi? Güzel. Bunu da aldık. Harika. Evet, şimdi bu arkadaşları alacağız. Şöyle bir bozuk para attık.
Wir werden angegriffen!
Allah gördü. Nasıl gördün ya? Sen de öl. Sen de öl. Başka. Evet, süre başladı. Bu süre içinde yılımız da yok. O da gitti. Tertemiz. Evet, hiçbir şey kalmadı. Bunu da yaptığımızda bölüm bitiyor. Evet, bölümü tamamladık. Esirleri kurtardık. Sniper'la sadece şu ofiste vurduk. Orada bozuk parayı fark etmesi aslında. Atarken mi gördü? Boğazlarken mi gördü? Tam anlamadım ama. Evet, bizim dost araba geldi. Araç geldi. Binin arkadaşlar. Dıt dıt. Bize bineceğiz mi? Biz bilmiyoruz. Ha, buradan geçiyormuşuz. Atla atla atla. Evet. Bölümü bitirdik. Ratingimiz de 5. Evet, kısa bölümdü. Zaten haritada şu kadar. Şurada bir yol var. Burada sniper var. O kadar yani. Bir sonraki bölüme geçebiliriz.